Çin'in gelecek 10 yılına yön verecek Komünist Parti Genel Kurulu sona erdi. Bir yıl önce yönetimi devralan Parti Genel Sekreteri ve Devlet Başkanı Xi Jinping'in kurula sunduğu reformlar oy birliğiyle kabul edildi. Pekin yönetimi 2020'ye kadar ekonomi alanındaki reformları derinleştireceğini ve piyasaların daha belirleyici bir rol oynayacağını açıkladı. Fakat uzmanlar reformların her alanda hızla yapılmasının zorluğuna dikkat çekiyor.
全 面铺开的改革就非常困难，因 为我们讲改革 其实 政府职能改革，政府职 能改革，你不可能指望着政府的所有的职能部门 都会发挥很大的活力，因为那样的话，可能会 意味着一个 政治跟经济方面的一个真空期，那可能 并不会带来一个成功的改革。
Bu reformları sonuca vardırmak çok zor olabilir. Bir anda her bakanlıkta önemli ayarlamaların yapılmasını bekleyemezsiniz. Geçmişte başarılı olunan reformlardan kazandığımız deneyimlerimiz bize sadece tek bir alanda reformun ilerletilebileceğini işaret ediyor. Pekin yönetimi bu reformlarla 2020'ye kadar modern bir finans sisteminin kurulacağını, bütçe ve vergilendirme sisteminde iyileştirilmelere gidileceğini açıkladı. Fakat detaylara girilmemesi piyasalarda hayal kırıklığı yarattı. Borsa son 4 ayın en hızlı düşüşünü yaşadı.